Başkan, hekimler ülkeyi terk etmeye devam ediyor. Yurt dışına çıkmak isteyen doktorlarda rekor üstüne rekor kırılıyor. Geçen sene yıl boyunca bin dört yüz beş hekim yurt dışına çıkmak için belge talep ederken bu yılın ilk on ayında bu sayı iki bin yüz elli üçe ulaştı. Bunların bin yüz altısı uzman hekim, bin kırk yedisi ise pratisyen hekim. Şimdi açıkçası Cumhurbaşkanı da yurt dışına gitmek zorunda olanlara giderlerse gitsinler yaklaşımını ortaya koydu. Bu kabul edilemez bir durum. Bu kadar yıl e, tıp fakültelerinde okuyan, emek veren, hizmet etmesi gereken hekimlerin çalışma koşullarının oluşmaması, tatmin edici bir e, ortamın bulunmaması, ücretin olmaması sebebiyle yurt dışına gidişler oluyor. Hastaneler doktorsuz, insanlar muayene ve tedavi için randevu bulamıyor. Çok yakından bildiğimiz yüzlerce vaka var.